Bugün Car Parking'de son güncellemelerde gelen arabaları birbirleriyle kapıştıracağız. Bu arabaların içerisinde McLaren Senna, B M W X yedi, son güncellemede gelen Toyota Crown, göz bebeğimiz Passat ve Dede Nissan olacak. Bunları birbirleriyle kapıştıracağız. Güzel bir yarışma bizi bekliyor. Eğer daha fazla Car Parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Güncelleme videoları için çok emek harcıyoruz ve bunun da desteğini göstermeniz lazım. Size güveniyorum. Hadi bakalım videomuz başlasın. Uzun zamandır bu tarz videoyu çekmiyordum. Yine kanalda var en hızlı arabaları test ettiğimiz. İlk olarak McLaren Senna ile başlayacağız. Bu arabayı neredeyse hiç test etmedim ve bu arabayı ultra lüks arabalarla kapıştıracağız. Burada gördüğünüz Bugatti'ler, Koenigsegg'ler, Jesko'lar, Pagani'ler hepsiyle kapıştıracağız. Bakalım Senna'nın performansı nasılmış? Evet, ilk rakibimiz Bugatti Veyron olacak. bin bir H P, bizim arabamız ise yedi yüz seksen dokuz H P. Ama H P'ye bakmak doğru olmaz. Tork önemli, arabanın ağırlığı önemli, turbosu önemli. O yüzden gelin yarışta bunu öğrenelim. Tabii ki kısa bir yarış yapacağız ve bakalım kim kazanacak. Ayarlarımız A V D'de olacak tabii ki. Emin'le kapışalım bakalım. İlk yarışımız başlıyor. Bakalım hangisi daha hızlı derken güzel bir kalkış yaptık ve ilerliyoruz. Bir dahaki yarışta kamerayı daha güzel yapacağım derken Bugatti bizi sonradan geçti bu arada. Kalkışta iyiydik ama sonradan geçti. Bir daha tekrarlayalım yarışı. Açıyı da düzgün bir şekilde ayarlayayım. Daha net görün. Yine yarışı tekrarlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bakın kalkışta gerçekten hızlı kalkıyor ama sonradan Bugatti'nin geçişini görüyorsunuz zaten. Senna beklediğimiz kadar hızlı olmayabilir. Bugatti çünkü diğer arabalara nazaran o kadar hızlı bir araba değil. Evet Emin, farklı bir araçla gel. Bütün arabalarla test edeceğim. Bakalım Senna herhangi birini yenebilecek mi yoksa en yavaş lüks arabalardan bir tanesi mi? Bunu test edeceğiz. Bu arada ilk bir güncelleme geldi. Haritayı falan bu şekilde yenilediler. Harita görünümünü gayet güzel yapmışlar. Şöyle detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ve bu arada harita görünümünü de değiştirmişler bu şekilde. Evet, şimdi bin beş yüz H P Chiron'la kapışacağız. Bu beni çok korkutuyor. Bu kalkışta da bizi tokatlayabilir. Bakalım diğer yarışımız da başlayacak. Şöyle açıları aldım ve gördüğünüz gibi kalkışta güzel kalkıyor. Bir anda hızlanıyor ama ve sonra ee, bu şekilde tokatlanıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, ikide sıfır. Diğer araba. <laughs> Oğlum Emin nereye gidiyor? Oraya nasıl çıktın? Bu arabada çıkıyor mu oraya?
Vallahi bilmiyorum. Buraya herhalde offroad şey yapmamışlar yani kayma toprağını.
Aynen, dümdüz çıkıyor. Evet, şimdi klasik Koenigsegg'le kapışacağız. Bizim klasik araba. Hangisini yeneceğini düşünüyorum da belki bunu yenebilir arkadaşlar.
Bakalım yine yarışıyoruz. Bak kalkışta biraz iyi gibi ama sonrasında yine tokatlanıyoruz. Emin sen de var ya bizi yenip duruyorsun. Bu araba galiba en yavaş süper araba arkadaşlar. Çünkü diğer arabalara baktığımız zaman hepsi bunu yenecekmiş gibi duruyor. O yüzden daha fazla yarışmaya gerek yok. Bu araba sınıfta kaldı. Şimdi ise geldik gönlümüzün efendisi Passat'ı, ama Passat'ı gerçekten çok yavaş yapmışlar. Yani kapıştırmaya gerek bile yok diye düşünüyorum ama yine de aynı H P bulabildiğimiz, şöyle göstereyim. S Casamerso ile kapıştıracağız. Bu da iki yüz yirmi H P. Passat da iki yüz yirmi H P. Eğer buna bile kaybederse anlayın ki Passat çoğu arabaya karşı kaybedecektir zaten. Passat'ın kalkışında bile hayır yok. Görüyorsunuz gaza full köklüyorum. Hala yüze bulmuş değil. Belki Tofaş bundan daha hızlı bile olabilir. Neyse o kadar da abartmayalım. Evet, H P'miz de aynı. Bakalım yarış sonucu ne olacak? Birimiz iki bin on beş iki bin on altı model, birimiz ise doksan model. Aramızda kaç yıl fark var? Dede mi kazanacak yoksa genç işi mi kazanacak? Merakla bekliyoruz. Hazırsanız yarışımız başlasın. Ve başladı. Kalkışta biraz iyi gibiydik ama dede arabamız kalkmıyor. Ve bizi haritadan görüyorsunuz tokatladı geçti bile. Evet, Passat'ı bir tık fazla yavaş yapmışlar. Harbiden emin bir Tofaş'la kapıştırsak ki. Tofaş al gel bakayım bir. Evet, dede Tofaş'ımız geldi. Hadi bakalım kapışalım ya. Passat buna da yenilirse bir şey söylemeyeceğim. Görüyorsunuz yüz elli H P. Yok ya, bunu yener. Bu kapışma biraz trollü oldu ama. Yenersin değil mi lan? Hayır. Ciddi olamazsın. Emin? Ciddi mi bu? Herhangi bir ayar yok değil mi Tofaş'ın da?
Yok, ben sıfırladım. <laughs>
Ciddi olan oğlum, bu imkansız olması lazım. Çok büyük bir hata var burada. Bakın Emin, sıfır bir hesapla gelir misin?
Geleyim abi.
Bir onunla deneyelim bak. Şu an arkadaşlar oyunun çok büyük bir hatasıyla karşılaşıyoruz. Ya bir Passat bu kadar yavaş olmaması lazım. Şu an çok şaşkınım. Bak Emin şu anda sıfır bir hesap kurdu geldi. İsmi bile Player dört yüz otuz. Hadi bakalım kapışalım. Bu sefer de kaybederse yani çok büyük hata diyeceğim. Bakalım. Oğlum nasıl lan? A V D'deyiz değil mi? Emin A V D'desin değil mi?
Şu an A V D'deyim.
Allah Allah. Tofaş'a turbo mu taktınız lan? Nasıl kazanıyor Tofaş bunu? İşte arkadaşlar Tofaş'ın gücü. İşte Passat'ın bu kadar yavaş olduğunu anlayabilirsiniz. Hadi diğer kapışmamıza geçelim. Şimdi ise iki Toyota'nın kapışmasıyla karşınızdayım. Toyota Crown'la Toyota Camry'yi kapıştıracağız. Toyota Crown klan sıralamasında ilk ona girdiğinizde satın alabildiğiniz özel bir araba. Bunu tekrardan söyleyeyim bilmeyenler için. Ve bu arabamız üç yüz on beş H P. Evet. Ve şimdi size Toyota Camry'yi göstereceğim. O da iki yüz seksen H P. Bakalım hangisi kazanacak. Ben Crown'u tutuyorum hacım. Emin de Camry'nin sahibi olacak. Emin artık seni bir kere yenebilir miyim? Rica etsem acaba?
Hayır abi.
Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Artık kazanabilir miyim lütfen? Emin artık beni tokatlamayı bırakır mısın? Ve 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 evet. üçten geriye sayıyoruz. üç, iki, bir ve yarışımız başlıyor. Güzel, yine kalkışı ben bir hızlı yapıyorum fark ettiyseniz ama. Hayır, geçme artık beni Emin. Hayır. Başa baş gidiyorlar. Yoksa yoksa kim kazanacak? Kim kazanacak? Yine kaybettik galiba. Benim benim kaderim bu.
Kolaydı.
Evet, maalesef Camry daha hızlıymış arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Ya da benim şanssızlığım bu. Bilmiyorum. Ama artık yeneceğimiz bir yarışa geçiyoruz. Artık yeni gelen B M W X yedi ile kapışacağız. X altı ve X beş ile e, kapıştırmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Artık bir zahmet X yedi de tokatlasın diğer X'leri ya.
Ya biraz eski arabalara fazla vermişler H P.
Evet, yeni arabaların H P'lerini az yapıyorlar. X yedi beş yüz otuz H P, X beş beş yüz elli beş H P. Nasıl oluyorsa artık. Bak gerçekten eski arabaların H P'leri biraz daha fazla oluyor. Ve X altıda altı yüz yirmi H P. Hepsiyle kapıştıracağız. Emin ilk Polat Alemdar kasayla gelecek. X beş ile. Ben tabii ki X yediyi satın alacağım. Bayağı karizma araba aslında ama vallahi bilmiyorum. Artık kazanmak istiyorum. Tamam, B M W'leri topladık. Şöyle yan yana görün. Polat Alemdar kasa. Yalnız var ya, X beşin karizması bir başka. beş yüz elli beş H P ile kapışacağız. Bizimkisi ise beş yüz otuz H P. Bakalım neler olacak. Bu sefer yenerim diye düşünüyorum artık seni. Bir zahmet yeneyim Emin. Evet, yarışımız başlıyor. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz? Şöyle yan yana görüyorsunuz. Oğlum nasıl kaybediyorum ben ya? Bu şaka falan olması lazım. X yedi nasıl X beşten daha yavaş oluyor? Emin bir daha tekrarlar mısın şu yarışı? Evet, bir daha tekrarlıyoruz. Evet, bu sefer düzgün bir şekilde başlayalım. Bakalım kalkışa bakıyorum. Evet, kalkışta güzel kalktık ama geri kalanı önemli. Yo arkadaş, nasıl oluyor böyle bir şey ya? Bence bir hızlarını bir düzeltmeleri lazım araçların diye düşünüyorum. Yorumlarda yazarsınız detaylı bilen arkadaşlar varsa. Ama bunun bir mantıklı açıklaması olamaz bence. Emin hile mi yapıyorsun? Doğruyu söyle bakayım.
Abi bu hile değil bilek.
Bilek mi?
Evet.
Emin'in bileği. Evet, altı yüz yirmi H P X altı. Bakalım. Zaten bunu da kaybedeceğiz büyük ihtimalle ama pek umudum kalmadı. Şöyle kamera açısını yine düzenleyeyim. Evet, hazırsak hadi bakalım. Yarışımız başlasın. Evet, kalkışta güzel kalktık ve Emin kalkamadı gibi ama yine de görüyorsunuz bir şey fark etmiyor. Oğlum gaza basıyorum bak, full basıyorum, elimden de çekmiyorum. Tokatladı geçti bizi. Bu videoda sadece kaybetmek varmış. Ne Emin, söyle bakayım.
Abi sen diyorsun ya başta ben öndeyim diyorsun ya, ben de kendim öndeyim.
Hmm, tamam. İşte Car Parking'in yarış sistemi max bu kadar oluyor zaten. Evet. McLaren Senna da çöp çıktı. Passat da çöp çıktı.
B M W de çöp çıktı. Toyota Crown da çöp çıktı. Oğlum kimi tutarsak kaybediyoruz. Ne yapalım? Evet, son yarışmamız biraz eğlenceli arkadaşlar. Komik bir içerik. Biliyorsunuz oyuna Nissan'ın yeni arabası geldi. Dede. Evet, Dede arabamız burada ve üç bin coin'e satıyorlar. Gerçekten Dede ve yüz altmış H P. Oğlum bundan düşük H P'li ne var? Smart falan var yani, o kadar düşünün. Bununla neyi kapıştırabiliriz, kapıştırabiliriz diye düşündük. Ve sonucunda üç yüz elli Z ile kapıştırabiliriz diye düşündük. Evet. Emin doğru bir karar mı yaptığımız?
Aşırı doğru bir karar.
Tabii. Şimdi bu Nissan Datsun iki yüz kırk Z, biz ise üç yüz elli Z ile kapıştıracağız. Bunun serisinden mi bilmiyorum işte. Onu bir araştırmam lazım. Bir saniye. Evet, gerçekten öyleymiş. Şu an teker teker görüyorum. altmış dokuz yılında tasarlanmış ve günümüzde üç yüz elli Z'ye kadar gelmiş Z serisi. Evet, kapıştırmamız gayet iyi olacak ama yine galiba tokatlanacağım arkadaşlar. Bu dedesi, bu ise torunu. Birisi iki yüz kırk Z, birisi üç yüz elli Z. Emin hava atma. Galiba yine kaybedeceğiz ama hadi bakalım bir yarışalım. Belki dedenin gücünü gösterebiliriz. Dedeye güveniyorum. Bakalım dede ne yapacak? Yarışımız başladı. Evet. Hadi dede. Güveniyorum dede. Yaparsın dede. Yapamazsın dede. Ve maalesef en azından Passat'tan hızlıdır bu araba. Onu söyleyebilirim.